Merhaba gençler, yeni bir dil bilgisi denemesiyle beraberiz. Birinci soru N sesi hem kaynaştırma harfi hem de ikinci tekil iyelik eki olarak kullanılabilir. Bakın hem kaynaştırmaymış bir görevi hem de ikinci tekil iyelik eki olarak kullanılabilir. Şöyle. Mesela senin odan şeklinde buradaki iyelik vazifesindedir. Bakalım. Aşağıdaki dizelerin hangisinde kaynaştırma harfidir? Şu alemde bulamadım vefanı. Senin vefanı. Bakın. İyelik. Yeşil türbesini. Senin safanı. Uğruna. Senin uğruna. Cefanı. Senin cefanı. Bakın bunların hepsinde iyelik eki olarak kullanılmış. Yeşil türbesini. Bakın yeşil türbesi. Onun türbesi değil mi? Buradaki iyelik eki şuradır. Bakın ne de burada iki i'nin arasına girdiği için cevap Bursa. 2. Yukarıdaki cümlede parantezle gösterilen yerlere sırasıyla hangileri getirilmelidir? Mümtaz dükkana bakarken Mümtaz bir kere buraya gelmesi gereken ne? Virgül. Bakarken hiç farkında olmadan Mallarmé'nin dizesini hatırladı. Bak. Meçhul bir felaketten buraya. Şimdi şurayı 3 nokta halinde yapabiliriz. İkinciye gelelim. İkinciye nokta mı geliyor? Hayır. Cümle düzeyinde bir açıklama var. 3 nokta gelmesi imkansız. Yani buraya neyi getirmemiz gerekiyor arkadaşlar? Cevabı çok rahat Ceyhan. Mümtaz virgül dükkana bakarken hiç farkında olmadan Mallarmé'nin dizesini hatırladı. Meçhul bir felaketten buraya. 3. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmamıştır? Bir yazım yanlışı var. Dönüp de bakıyorsunuz. Dönüp bakıyorsunuz. O zaman bu bir bağlaçtır ve ayrı yazılması gerekiyor. Burada da yazım yanlışı söz konusudur. Unutulmak terk edilmekten daha zor bilseniz. Unutulmak terk edilmekten herhangi bir ses düşmesi var mı? Hayır. O zaman ayrı yazılması gerekiyor. Burada da yanlışlık var. Bazen bir yalan bile olabiliyor sevindirici. Unutulan düşleri türkülerde özlüyorum. Bakın türküler özlüyorum. Bunu attığımız anlam bozuluyor. O zaman bu hal ekidir ve bitişik yazılması gerekiyor. Yani D'de herhangi bir yazım yanlışı söz konusu değil. 4. Hangisinin zincirleme için tamlaması vardır? Türk halkının aydınlığa kavuşması için. Şura kalsın. Gerçeklerin bilinmesinde bilim adamlarının çabaları. Bakın bilim adamlarının çabaları. Burada araya başka kelime girdiği için bunu direkt eliyoruz. Teknik gelişmeler halkın mutluluğu ve huzuruna.
Burası da değil. İnsanların zamanını öldüren değil, insanlara zaman kazandıran teknoloji ilgi görecek. Bu da değil. İletişim alanındaki gelişmeler insanların günlük yaşamını da etkiliyor. Bakın bu da değil. Nasıl yaşamı? Günlük yaşamı. Araya kelime girip girmemesine gençler lütfen dikkat edin. Yine üç kelimeden ama bakarsınız ki araya sıfat girmiştir, başına sıfat gelmiştir. Lütfen bunlara dikkat edin gençler. Kafa karıştırabiliyor bazenleri dediğim gibi. Şimdi burada bakın A şıkkıyla bir de diğer şıkta. Şimdi A şıkkında diyor ki Türk halkının aydınlığa kavuşması. Burada değil, burada sıfat isim tamlaması olan mesela şu kelime araya girmemiş. Türk halkının kavuşması diye bir şey değil. Ama şurada bakın bilim adamlarının çabaları 3 tane isim yan yana gelerek zincirleme isim tamlamasını oluşturmuştur. 5. Aşağıdaki dizelerin hangisinde soru anlamı bir soru zamiriyle sağlanmıştır? Bilinmedik ırmağın çağladığı yer nerede? Şurada. Cevabı zamir zaten. O zaman burada soru zamiri var. Burada hangi yolu tutmalı, hangi aşkı? Soru sıfatı. Burada zaten mımi soru edatı kullanılmış. Niçin geçmişte kalan aşkın kollarına dağıtıyorsun? Soru zarfı mımi soru edatı şeklinde kullanılmış. 6. Pekiştirmelerde sözcüğün birinci ünlüsünden sonra M, P, R, S seslerinden uygun olanı getirilir de oluşan hece sözcüğün başına eklenir. Peki yukarıdaki pekiştirmelerin hangisi bu kuralın dışındadır? Sımsıkı kural. Simsiyah, bembeyaz, güpegündüz, ıp ıssız. Şimdi ıssız kelimesinin ıssız. Adam diyor ki ilk heceyi alacaksın ve şu seslerden uygun olan birini getireceksin. Mesela sıkı. İlk hecesine sı. Uygun olan bir tanesini alacağız. Ne yapacağız? İşte sımsıkı, simsiyah, bembeyaz. Şimdi sözcüğün birinci ünlüsünden sonra bakın birinci ünlüsünden sonra. Ama buraya bakın güpe gündüz. Bunlar gibi mi oluşmuş? Hayır, bakın araya bir de bir harf girmiş. Yani farklı bir yolla oluşmuş. Diğerlerine göre biraz daha farklı bir yolla oluşmuş. 7. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı diğerlerinden farklı bir sözcük türüyle sağlanmıştır? Neden? Soru zarfı. Kaçınılmaz bir pişmanlık mıdır? Edat. Son soruyu niye kendimize hiç soramayız? Niye? Neden? Niçin? Zarf. Matador'un yardımcısı niçin haykırıyor? Niçin? Neden? Zarf. O arada seyircinin ilgisini nasıl çekmişti? Zarf. Yani o zaman cevap Bursa arkadaşlar. Edat. Diğerlerinde soru anlamını zarf sağlamış.
8. Aşağıdaki dizelerin hangisinde lale edatta bağlaçta değildir? Her ikisi de değildir. Gençlik avunur, şekille, yaldızla gönül. Bir perde ayırmakta gidenlerle bizi. Gidenler ile bizi. Bakın burada bağlaç. Boş yıllara bak da ağlayıp sızla gönül. Dünyalara sahip olma hırsı ile edat. Her şey onun isteği ile edat. Gençlik avunur şekil ile edat. Bakın boş yıllara bak da ağlayıp sızla. Sızla. Sızıdır bu kelimenin kökü gençler. Sızıla. Sızı isim kökü. La burada isimden fiil yapım ekidir. Buna dikkat edin. Güzel bir soru olmuş. Dikkatli çözmeniz gerekmektedir. 9. soru. Hangisi sıfat fiil değildir? Bakalım. Hangisi sıfat fiildir? Pardon. Olmamaya çalışıyor. Olan, görünmeden, koşarak. Koşarak zarf fiil, madan meden zarf fiil, olan, an, en sıfat fiil. Burada sıfat fiil kullanılmış. 10. Aşağıdaki cümlelerin hangisi altı çizili sözcük eylemsi değildir? Beklenmez bir çevik. Nasıl bir çeviklikle? Beklenmez bir çeviklik. Mazme sıfat fiil. Temizlenmiş. Şimdi bahçede karları temizlenmiş toprak yolda yürüyorduk. Temizlenmiş toprak sıfat fiil. Yürümeye başladık. Mema isim fiil olarak kullanılmış. Bakalım. Donmuş ayaklanma. Sıfat fiil ama oyuncağında herhangi bir fiilimsi söz konusu değildir. Bu cümlenin öğeleri ve öğelerinin dizilişi hangisinde verilmiştir? Doğru bir şekilde. Samanyolu sarı altın tozundan göz alabildiğine bir bulut gibi göğün yanından öbür yanına uzanıyordu. Uzanıyordu yüklem. Ne uzanıyordu? Samanyolu. Özne. O zaman bu ikisini çok rahat eledik. Samanyolu özne dedik. Uzanıyordu. Sarı altın tozundan göz alabildiğine bir bulut gibi. Nasıl uzanıyordu? Sarı altın tozundan göz alabildiğine bir bulut gibi. Zarf göğün yanından öbür yanına. Nereye? Göğün yanından öbür yanına. Dolaylı tümleç. Özne. Zarf tümleci, dolaylı tümleç ve yüklem şeklinde. 12. Aşağıdaki dizelerin hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır? Şimdi yine çamlar dinliyor uzaktan bir şarkıyı. Tek yüklemi var, tek yargısı var. Basit bir cümle. İri yeşil gözlerine gördüm o parıltıyı. Tek yüklem var, tek yargı var. Sözüne kanmadın bunu duyunca Ali. Bakın kanmadın duyunca ınca ince zarfil var. Kanmadın. Yüklem burada. Bu o zaman bileşik bir cümle. Kendini ellere versin. O zalim gonca onu en büyük bir söğüt boyunca astılar. Versin. Basit cümle D ve E'de arkadaşlar. Bunları da bitirdik. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle.